Nasıl güzel bir yapım.
Arkadaşlar burası Yeşilırmak. Ve
Bugün yarın Amasya emrinizde paşam. Şey, boşuna şehzadeler burayı seçmemiş. Evet, toyga çorbası, elma çayı. Uzun zamandır bu kadar bir şehirden etkilendiğimi hatırlamıyorum. Yeşilırmak'ın güzel yeşili ve Amasya'nın güzel evleri. Ferhat ile Şirin'in aşkının doğduğu, elmanın doğduğu yer arkadaşlar. Ülkemizin güzel yerlerinden Şehzadeler şehri Amasya'ya hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Amasya'dan selamlar. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Amasya gezilecek yerleri merak ediyorsanız sonuna kadar kesinlikle izleyin. Karadeniz turumuzun ilk durağı Çorum'da arkadaşlar. Hatuşa Antik Kenti'ni gezdik. O videolara göz atabilirsiniz. Şimdi ise ikinci durağımız değerli ilimiz Amasya. Amasya sadece tarihi ve doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda efsaneleriyle de ünlü. Bunlardan en meşhuru Ferhat ile Şirin efsanesi. Sizlerle öncelikli olarak Amasya şehir merkezine geçmeden önce uğradığımız Ferhat ile Şirin için düzenlenmiş çok güzel bir tesisi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Daha önceki videolarımda Ferhat ile Şirin için hazırlanmış bu güzel tesisi sizlerle paylaşmış oldum detaylıca arkadaşlar. O yüzden şimdi özetle görüntülerini paylaşmış oluyorum. Ufak merdivenlerden aşağı inince Ferhat'la Şirin'in mezarı var. İşte bu su kanalını gezdik. Sabah bu alanda böyle maketler hazırlamışlar. Böyle Aşıklar Kafe var. Ferhat'la Şirin Aşıklar Müzesi var. Bayağı güzel bir alan. Görkemli bir alan. Böyle hediyelik eşyalar da satın alabiliyorsunuz. Amasya'ya özgü hatıralık. Böyle sirke olsun, elmalı kurabiye, magnet. Yani elma ile ilgili aklınıza gelebilecek her şeyi satın alabileceğiniz güzel bir alan.
Şimdi bu güzel tesisten ayrıldıktan sonra Amasya'nın merkezine geçiyoruz arkadaşlar. Orada Amasya Arkeoloji Müzesi'ni gezdik ilk önce. Detaylıca videosu kanalımda yer alıyor. Göz atabilirsiniz. Evet, şimdi bakalım Yeşilırmak'ın kıyısına, böyle o güzel yerleşim bölgesine doğru gidiyoruz. Arkeoloji Müzesi'nden çıktık. Rehberimiz Şemsiyeli. Tabii Amasya Şehzadeler şehri olduğu için tarihi eser de çok. Amasya merkezde ve Yeşilırmak'ın kıyısında bulunan ikinci Beyazıt Külliyesi'ne geçiyoruz arkadaşlar şimdi. Amasya'daki Beyazıt Külliyesi ya da bilinen adıyla ikinci Beyazıt Külliyesi Osmanlı'nın Amasya'daki en önemli tarihi yapılarından biri. bin dört yüz seksen ile bin dört yüz seksen altı yılları arasında Osmanlı Padişahı ikinci Beyazıt tarafından yaptırılmış.
Ne kadar güzel bir cami.
Beyazıt Külliyesi klasik Osmanlı külliyelerinin özelliklerini taşır. Şimdi Amasya ikinci Beyazıt Külliyesi'ndeyiz. Muhteşem bir külliye, cami. Beyazıt Külliyesi, Beyazıt Camii'nden, medreseden, imarathane, türbe ve şadırvandan oluşuyor arkadaşlar. İkinci Beyazıt'ın annesi Gülbahar Hatun'a ait türbe de külliyenin içinde yer alıyor. Şadırvanı ise klasik Osmanlı tarzında üslubuyla yapılmış. Nasıl güzel bir yapı.
Ay nasıl güzel serin. İşte şimdi Amasya'nın büyüleyici atmosferini, manzarasını yansıtan o güzel yere, Yeşilırmak'a geçiyoruz arkadaşlar. Zarif yalıboyu evlerden Harşene Dağı'na, şehir silüetinden yükselen kuleler ve tepeler. Ve tabii ki de kaya mezarlıkları. Yeşilırmak kıyısına sıralanmış Osmanlı dönemi evleri, on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı mimarisinin zarif örneklerinden.
Arkadaşlar burası Yeşilırmak. Ve dediğimiz gibi Sivas'tan doğar ve daha sonrasında ise Sa- Samsun'dan aşağı tarafa yani Karadeniz'e tekrar dökülecek.
Amasya Kalesi, tarihi Hititlere kadar dayanan kale, Pers, Roma, Bizans ve Osmanlı dönemlerinden izler taşıyor. İçinde sarnıçlar, hamam kalıntıları ve Kızlar Sarayı gibi yapılar mevcut. Harşena Dağı'nda ayrıca görkemli Pontus krallarının kaya mezarlıkları bulunuyor. Maalesef vaktimiz olmadı kaya mezarlıklarına çıkmaya arkadaşlar. Harşena Dağı üzerinde yer alan eski kale yakınlarındaki bu mezarlar milattan önce dördüncü yüzyıla kadar uzanıyor. Şehrin panoramik manzarasını izlemek ve antik tarih içinde dolaşmak için de harika bir nokta.
Böyle şimdi Amasya'nın merkezinde Yeşilırmak kıyısında padişahların da böyle büstleri var. Çelebi Mehmet, ikinci Murat mesela. Büyüleyici bir yer. Boşuna şehzadeler burayı seçmemiş. Payidar restorana giriyoruz. Bir restorana oturduk. Bir şeyler yiyeceğiz. Böyle mola vermiş olacağız. Öğlen yemeği niyetine. Cumhur İskender söyledi.
Evet, Amasya İskenderi. Meşhur Amasya İskenderi.
Yani ben e, buraya özgü toyga çorbasını merak ettiğim için onu söyledim. Bir de bakla dolması bakalım. Toyga çorbası yüz yirmi T L, bakla dolması da üç yüz T L arkadaşlar. dört yüz yetmiş T L İskender. Keşkek de yiyebilirdim aslında. İkisi arasında kaldım. Ama keşkek daha önce tattığım için bakla dolmasını merak ediyorum. O yüzden onu seçtim. Evet, toyga çorbası. Böyle yoğurtlu, bizim yayla çorbalarına benziyor değil mi? Nohutlu, annem de yapıyor bu şekilde. Hmm, mis gibi evet. Annemin çorbasına koktu. Daha ekşimsi bir yoğurt ama. Ben önceden yemişim bu çorbayı. Annemin yaptığı yayla çorbası. Ama yoğurdu farklı gibi geldi sadece, ekşi. Böyle mis gibi de ekmek geldi. Evet, bakla dolması yalan oldu. Yetişmiyor diye keşkeğe döndüm. Ama keşkek farklı. Keşkeği zaten çok seviyorum. Etli keşkek. Ama böyle bir pul biberle, böyle bir biberle de soslamışlar. Benim bildiğim böyle sade böyle biberle falan soslanmıyor. Yanına böyle sebzeler konulmuş, domates, biber.
Nasıl güzel. Burası böyle Şehzadeler Gezi Yolu olarak anılmış. Nasıl güzel bir manzara. Uzun zamandır bu kadar bir şehirden etkilendiğimi hatırlamıyorum. Evet, şimdi Şehzadeler Gezi yolunda yürüyoruz.
bin üç yüz doksan ikide Osmanlı topraklarına katılan Amasya, şehzadelerin eğitim aldığı bir merkez olmuş. İkinci Beyazıt, Yavuz Sultan Selim gibi birçok Osmanlı padişahı burada yetişmiş. Bu yüzden şehir Şehzadeler Şehri olarak bilinir.
Amasya'da valilik yapan fakat Osmanlı tahtına geçmeyen şehzadeler.
Amasya'nın tarihi milattan önce beş bin beş yüzlere kadar uzanıyor. Bölge önce Hititlerin hakimiyetinde bulunmuş, ardından Frikler, Kimerler, Persler ve Makedonyalıların yönetimine girmiş. Amasya özellikle milattan önce üçüncü yüzyılda kurulan Pontus Krallığı'na başkentlik yapmış. Bu dönemden kalma kaya mezarları şehrin en önemli simgelerinden.
Ne zaman gelir? Böyle güzel çarşısı da var. Daha yoğun bir bölge. Evet, şimdi çok güzel bir köprüye geçiyoruz. Burası ne olarak geçiyor? Dün, bugün, yarın Amasya emrinizde paşam. Yani nasıl güzel bir manzara.
Milattan önce kırk yedide Roma İmparatorluğu hakimiyetine giren Amasya daha sonra Bizans döneminde de önemini korumuş. bin yetmiş beşte Türklerin hakimiyetine geçmiş Amasya, Danişmentlilerin eline geçen şehir on ikinci yüzyılda Selçuklular, ardından İlhanlılar ve Eretna Beyliği'nin hakimiyetine geçmiş. bin üç yüz doksan ikide ise Osmanlı topraklarına katılmış Amasya. Milli mücadele dönemi şu şekilde. Kurtuluş Savaşı'nda da önemli rol oynamış. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda yayınlanan Amasya Genelgesi milli mücadelenin başlangıcı sayılıyor.
Güzel Amasya. Şu çok mantıklıymış. Amasya tabağı yapıyorlar burada şık.
Etli çiçek bamya, bakla dolma, toyga çö- Tam benim bak bu ikisini yememiş oldum sadece.
Hepsinden ha. Evet.
Bu çok mantıklıymış.
Sen çek ma şeyi Amasya. Tamam.
Yöresel tatlar. Şehzadeler Müzesi.
Şehzadeler Müzesi Alçak Köprü yanında seramik ve balmumu heykellerle Osmanlı şehzadelerinin yaşamlarına ışık tutan etkileyici bir müze. Müze kart geçerli arkadaşlar. Biz ne yazık ki vaktimiz olmadığı için gezemedik. Amasya'nın Şehzadeler şehri olarak anılması şehzadelerin eğitim gördüğü bu şehirde müzenin anlamını da arttırıyor.
Buradan işte Kral Kaya mezarlıklarına ve Kızlar Sarayı ören yerine geçiş yapılıyor. Buradan çıkılıyor.
Teşekkür. İçindeki parçalar ne?
Teşekkür ederiz.
Bize mi?
Güzel, böyle serin, soğuk bir elma çayı. Böyle elma kabuğundan da yapıyorlar. Elma kabuğu atıyorlar içine. Böyle soğuk, serin, sıcakta çok iyi gidiyor şu an arkadaşlar. Elma çayı.
Ha, soğuk.
Nasıl?
Ramazan şerbetine benziyor.
<laughs> Ha, burada çalıyor. Özel Amasya tespihi diyor mesela. Şuradakiler. Ne kadar bir Amasya tespihi mesela?
Çeşit çeşit değişik değil mi?
Şu ahşabı.
Ee, bunlar dört yüz, üç yüz elli, iki yüz elli.
Hı hı.
E yani Amasya'da ne olur? Elma. Halk Eğitim Merkezi. Geleneksel Türk Sanatları Merkezi. Hmm. Burada da böyle Amasya Şeyh Hamdullah Yazı Tarihi ve Hüsnü Hat Müzesi var. Kral mezarlıkları. Anadolu Mantı Evi. Evet, Amasya'nın kendine has böyle özel bir mantısı da var diye okumuştuk. Evet, Amasya'nın meşhur elma şerbetiyle beraber. Daha doğrusu soğuk elma çayı, yanlış söyledim. O benim sevdiğim müziklerle Güzel Köprüsü'ne geçiyoruz. Tık. İki yakası da çok güzel. Şu ilerideki taş köprü daha tarihi bir köprü. Evet, balıkçı amcayla beraber Yeşilırmak'ın güzel yeşili, böyle güzel cumbalı evler, daha doğrusu yalı evleri olarak da geçiyor. Ve balıkçı amcayla beraber.
Yeşilırmak'ın güzel yeşili ve Amasya'nın güzel evleri. Ve Yeşilırmak'ın üzerinde birkaç güzel köprü var. Böyle güzel tarihi kayıklarla da Yeşilırmak'ta böyle turlayabiliyorsunuz. Bu dağların görüntüsü, tarihi yapıları, evleri ve Yeşilırmak çok güzel bir bütün olmuş değil mi? Burası arkadaşlar Madenüz Köprüsü olarak geçiyor. Güzel bir köprü. Evet. Ferhat'la Şirin heykeli. Burada da Strabon'un böyle güzel bir heykeli var. Burada doğup büyümüş. Evet, Amasya ile ilgili yorumlarını alalım.
Valla harika bir şehir gerçekten. Eskişehir'den sonra içinden ırmak, nehir geçen ikinci şehri gördüm ama bilmiyorum. Bence Eskişehir'den daha güzel.
Evet, bana Eskişehir'i de andırdı, doğru söylüyorsun. Böyle heykellerle de donatılmış ya Eskişehir'in Porsuk Çayı'nın kenarı.
Evet. Aynen ama Eskişehir'den daha güzel.
Orayı da andırıyor. Özellikle de tarihi evleri, böyle kaya mezarlıklarını da görüyor.
Özellikle dağ yamacının altına olmuş.
Çok tarihi bir bölge yani gerçekten.
Güzel.
Ambiyansı, ortamı ve çok da güzel bakım yapılmış.
Gece de görmek lazım.
Aslında daha fazla vaktimiz olsaydı kral mezarlıklarına da çıkmayı çok isterdik. Çok da korunaklı böyle teraslar yapılmış. Daha önce Dalyan'da biz kral mezarlıklarına çıkmıştık. Böyle bakımlı değildi. O videoma da göz atabilirsiniz. Onların böyle yakınına kadar gitmiştik. Çok enteresan, değişik yapılar gerçekten. Turla hareket ettiğimiz için böyle kısıtlı zamanda hızlı hızlı bir yerleri görmeye çalıştık. Böyle ara sokaklara girdik. Şimdi tekrar Beyazıt Külliyesi'ne geldik. Buluşma noktamız burası. Böylelikle Amasya'ya da veda ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Harika bir ortam. Böyle Amasya'nın yeşil ırmağı, güzel evleri eşliğinde arkadaşlar böyle kısa bir Amasya gezisi yapmış olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve sonuna kadar izlemişsinizdir. Bir beğeni atarsanız ve yorum atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Herkese Amasya'dan selamlar.